Selamlar oyun bozuk takipçileri, ben İlyas. Gördüğünüz gibi GTA Vice serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci bölüm olacak. Biliyorsunuz Tom'un arkadaşının adı neydi ya? Tam bilmiyorum. O göt korkusuna bağlamıştı. Bakalım paraları bulabilecek miyiz? Bakalım bu bölümde nasıl bir gelişme olacak. Daha da Lane'in görevlerini bitiremedik. Tamam. Ananı satayım. İyi bok yedik. Hemen şöyle. Hemen şuradan. Şu anda var ya, kafayı yemiş durumdayım. Kaç gündür? Bir gündür video gelemedi. <laughs> Bir gündür. Yani benim bir gündür video çekemedim ben. Ve ikimiz ortak bir video çektik.
Goes without saying. Tommy, Tommy, any progress? No, no, no. Tell me later, tell me later.
Unturned. Şunu bir izleyelim.
Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party.
Not in person?
Howdy.
Avery here has a proposition.
<clears throat> Haven't we got other things on our mind?
I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor, okay?
Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap.
Okay, what could I do for you?
This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat.
Anlaşma yapıyorlar herhalde.
So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business.
Galiba bu bölüm çatışma var.
And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it.
Should be a riot.
The balls drop like they should. Stop by my office sometime.
Yine mi kıyafet değiştireceğiz?
Who are these pricks anyway? Lawyer pricks, rug-wearing pricks, surrounded by pricks.
Pat. Yine Rafael'in giyim mağazasına gidiyoruz. Kapı zaten açık değil mi? Silah falan da alırız. Abi ne yaptım ben? İn arabadan dostum. Senin ölmene izin veremem. Atla bebeğim. Of. Yazık olduk oraya. Her neyse hemen şu giyime gidelim.
Şuradan şöyle. Bakalım iyi dönebilecek miyiz? Hayır. Evet. Ötümüzü kurtardık. Hafif bir kastı gibime geldi. Her neyse bakalım bu sefer ne giyecek? Gene aynı isterim. Yok. Galiba bu bölüm isyan mıydı ya? O muydu? İsyan çıkartıyordu işçiler. Ağacı aç. Şuradan bir girelim. Araba artık. Bu araba ne iğrenç bir arabaymış. Her neyse devam edelim biz. Pembeye gidelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Metin Empire'ye devam edecek. Yakında 3. bölümü gelir. Ben belki Warface'e başlarım. Üf ne vurdu be. Ben belki Warface'e başlarım. Uncharted'ın yakında ikinci bölümü gelir. Ve şurada bir var. Bu bir. 4 işçi gebertiyor. 2. Anasını satayım. Ayaklanma çıktı. Millet birbirine gidiyor. İşler oluyor. Variller ateşleri patlar ama yakın durma diyor. Zaten benim... Nerede lan bunun deposu? Anasını satayım. Anasını satayım yanıyor. Evet bir kağıt. İyi bok yedik. Polis geliyor peşimiz. Her neyse. Evet. A ve telefon açıldı. Şimdi bir A'ya gidelim. A görevini yapalım. Polisten kurtulmak için.
Hızlı. 4 demir diye bir görev. Helikopter görevi mi lan bu? Yok ha. İçi boş araba geliyor. İnanılmaz.
Come in and park yourself up high, son.
İçeri gir, otur şöyle evlat diyor.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth.
Ulan benim yaşımdasın ne?
And by golly, he never did.
Vay Cimbom.
The old Kentucky.
No thanks.
A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Ha, bu işçileri grev yapmış.
Well, I need some tenacious bastards to let go of some dirt.
Bizden yardım istedi işte, grevi şey yap falan filan.
And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Ama niye şey yaptı anlamadım ki.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course.
Arabaları patlat. Boş ver, değişik bir şey.
They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers.
Biz devam edelim.
Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more fucking clothes.
Git herifin götüne gir. Golf sopasını bul.
This guy's my new friend. I never had a friend with a weight before.
Git Sport golf elbisesi giy diyor. Aynen. Giyelim bari. Şöyle gidelim şuradan. Golf görevi bu. Evet şöyle. Şuradan gidelim. Canımız da 89'a düşmüş bu arada. Evet orada. Hemen gidip golf elbiselerini giyelim.
Is this me?
Nice ass, baby.
Güzel miyim? Güzel kıç bebek. <laughs> Kıç bebek. Ne hiçbir şey. Kıç ne yazdı? Her neyse. Şimdi Netflix kulübü golf kulübüne git diyor. Leaf. Leaf. Evet. Güzel araba çıkıştı, onu alırsın. Ama içeriye silahla sokmuyorlar işte. İçeriye silahla giremiyorsun. Hedef sahada golf oynuyor. Bu son oyunu olmuş diyor. Olsun çekelim diyorum bize. Ama hemen silahları aldılar. Sadece çekiç verdiler bize. Biz de hemen bari gidelim. Hemen şuradan canımızı fullleyelim. Herkesin ellerinde golf sopası var.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Get him! To that psycho!
Ben korkudan nereye gideceğimi.
Abi yapma abi. Abi ben suçsuzum abi. Kalk lan gerizekalı. Abi ben bir bok bilmiyorum abi. Hızlı hızlı gerizekalı hızlı. Heh. Güzel. Nerede o bizim ufaklık? Evet burada. Evet bekle beni. Ben of iyi vurdum ama ya, o da bana vurdu. Bir tane indirdim. Bari şöyle şöyle ezelim onları önce bir. Ya abi nasıl beni alır ya? Bana bir tane vurayım da dur. Ben sana bir tane vurayım da dur. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Gel lan sen şöyle, gel bakayım. Lan nasıl koşuyor? Abici. Halbuki var ya. Beni zor bulursun. O döner elbet. Yoruldu ya.
The sun wasn't nothing start play.
Evet geliyor. Abi öldüm. Beceremedin diyor ya. Nereye beceremedin? Tamam.
Hola, is this Mr.
Selam bay bay.
Vercetti?
İleri.
It's Cortez.
Ben George partimdeydiniz diyor falan.
You were at my party?
Evet hatırladım diyor.
Mr. Vercetti, it was a most unfortunate incident happened with Leo.
Ya da karı 125.
I know.
I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor.
Okey dostum okey. Evet G görevi de açıldı.
Don't you see me walking here, imbecile?
O ne ya? Taksiyle gidebilirsin diyor göreve. Şu taksiyle gidelim bari. Hadi beni götür. Hadi beni götür. Ne kadar aldı? Bilmiyorum ne aldı. 4 demir görevi gene. Geçiyorum. İzlediğimiz için geçeceğim. Hadi. Hadi. Evet geçtim. Araba yok buralarda. Güzel böyle. Aha motor mesela. Of. GTA'nın orijinal. GTA'nın GTA olduğu yer. Yani şey. Bu. Askerlik polisi. Ay, boş yere 97'ye düşürdük canımızı. Evet dostum. Bak bana bakayım.
My dad's gonna kill me. Thanks a lot.
Evet. Şöyle gidelim.
Tam düşerken atladım, inanabiliyor musunuz? Büyük başarı bence. Evet.
This me?
Bunları da biliyoruz. Hadi hadi hadi. <coughs> Şuradan şunu alalım. Motorumu mu alacaktın? Düdük. Evet şuradan. Öldük ya, bütün şeyler gitti zaten. Of. Fena uçtum. Ha. Hedef sahada golf oynuyor. Bu son oyunu olsun diyor. Olsun bebeğim. Ben onu almam lazım. Almam lazım. Yoksa ölüyorum. Güvenliklerde ne olur? Yok olmaz mı hiç? Her neyse şu şeye gidelim. Kediye her bindiğin otomatik olarak golf sahası sopası sahibi olursun. Şurada. Hayır. Kedi genelde takla atmıyor. Lan şu anda yaptığımız işe bak ya. Şuna bak ya. Allah Allah. Videoya sıçtık. <laughs> Her neyse. Şurada nerede o? Şurada bir yerde. Ha burada. Evet. Adam arabadan atladı. Evet, golf sopası dostum. Onun adı golf sopası dostum.
Who is this guy? Boys, deal with him.
Get him! To that psycho!
Anasını satayım, kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor. İn lan arabadan. İn, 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 in. Evet sen de git. İn lan arabadan. İn lan arabadan. Evet dostum. İn. Geber dostum. Geber dostum. Sen kime vuruyorsun lan? Bir de var ya bana vuruyor ya. Nerede lan bu? Kapa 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 kapa. Evet.
I hope you have insurance, moron.
Evet dostum. Evet. Geber. Ya biz bunu nasıl öldüreceğiz? Bu bastı gidiyor ya. Bari şöyle denize mi atsın? Nerede lan? Bizi dolandırıyor ibne. Hadi hadi hadi.
Arasında var koşsam yetişirim ben. Yine nerede lan bu? Nerede lan bu lavuk? Gelsin gelsin gelsin. Boşuna da yorulmuyor. Ben onu var ya koşarak yakalayacağım. Gelsin de mi? Hadi lan! Dışarı mı çıkacak? Dışarı çıkabilir. Nasıl çıkacak lan dışarı? Şu anda yaptığımız işe bak ya. Harbiden dışarı çıkıyor lan bu. Vallahi kaçıyor lan bu. Arabayı alacak şimdi kaçacak lan bu. Hayır, buna izin veremem. Şerefsiz çocuklar ya. Bana silah sokturtmadınız burada. Ne geliyormuş? Nah yakalarsın. Koşuya bak. Ben şimdi onu orada bulup öldürmezdim. Ya manyak ya bu adam da var ya. Kıl oldum bu herifte. Galiba bu video bu görevle bitecek. Beceremedim mi? Bunlar halen daha beni mi takip ediyor? Bari C'yi yapalım. G diyorum ona. C'yi yapalım da. G'yi. Aa bak gene. Ben motora binersem bir daha var ya. Şurada hemen. Evet dostum. İn lan arabadan. Bana kafa mı tutuyorsun? Hadi şurada hemen şeye gidelim. A'yı yapamam daha ya. Hemen C'yi yapalım ve videoyu sonlandıralım. Bugünlük bu kadar yapalım, değil mi? Çünkü çok yorgunum. Uykum var. Onun için okul tatil. Bugün 1 Mayıs Cuma, okul tatil olduğu için dedim bir video çekeyim. İçeride de kıyamet kopuyor ya. Şurada hemen C'ye gideceğiz de C nerede ya? Hadi. He, limanda. Abo.
Bu araba var, bir daha vursa yanar. Şöyle yine de şöyle şuraya yakalım o arabayı. <laughs> Araba patlıyor. Bir efekt yapalım dur. Üf. Evet. İlk liman görevimizi yapıyoruz.
Mr. Vercetti.
Colonel.
Thank you for coming.
Albay.
Please sit. Lobster.
No, thanks.
I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust.
İstakoz mu yiyeceğiz ya? Yuh. Korumaların elindeki şey var. Adamın tipinden bile zaten.
I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It's only right that you kill Gonzalez.
Did he do it? The money that's important to me.
Gonzalez öldü.
For this kindness, I'll reward you. And then we will find your money together. He will be at his penthouse, half drunk.
Motorla mı gebertecek?
Use this.
Motor uzatıyor bana ya. Şuradaki arabayla bari. Öldürelim o herif. Üf. Hayır. Hayır. Güzel arabam. Camını çatlattı pis kara. Arabayı sıçtık arabaya ya. Ama araba da var ya fena gidiyor ya. Hop. Olsun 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 olsun. Aa. Hop hop hop. Of. Şuna bak şuna. Açılın yoldan. İlyas Baba geliyor. Ananı satayım. Açılın dostlar. Ben geliyorum. Şuradan gidelim. Nerede lan bu Gonzales? Hıyarı. Ha buradaymış. Evet.
I'm gonna shut that big mouth of yours. He's got a blade. Stop running, you fat slime ball.
Bıçağı var. Yetişip.
Keep away from me, you cheap bastard.
Kaçıyor lan bu.
Oh, sweet Jesus! I've wasted my life and my looks. Stand still and I'll make it quick.
Nerede?
I'll pay you double, double, double. Quit your squealing. No one cares, fatso.
Üf. Polis. Bir araca bin diyor. Şuradaki bir taneye düşelim bari. Evet, bir taneye düştük. Bu araba yanmamalı. Yoksa ben... Evet dostum, nereye gidiyoruz? 100 dolarımı ben buraya mı atıracağım? Evet. Görev tamam. 250 lira verdim. Şimdi Jane'in bir görevi daha var. Ama arkadaşlar onu yapmayacağım. Bugünlük de bu kadar diyoruz. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.